Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Mayıs ayında yapılacak seçimlerin şu ana kadar elimizdeki bilgilere dayanarak söylüyorum en büyük transferi. Türkiye İşçi Partisi <laughs> Türkiye İşçi Partisi'nin geçen hafta duyurduğu e, milletvekili adayı, Türkiye'nin çok sevdiği, e, galiba ülkenin son yıllarda üzerinde uzlaştığı şöyle beş on tane isimden bir tanesi Mehmet Aslantuğ. Bugün az önce konuştuğumda canlı yayında konuğum. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Candaş. İyi yayınlar.
Zorunuzun adı neydi diye sorabilir miyim? <laughs> Siyasete girdiniz diye.
<laughs> Güzel. Onu konuşuruz. Tabii bu siyaset merakı değil. Yani hepimizin hayatında siyaset var. Bizim kuşaklarda ziyadesiyle var ama sanatla siyaseti böyle bir, hani bunu konuşuruz tabii de hazır yeri gelmişken sanatla siyaseti çok ayrıştırmaya teşne, meraklı, niyetli arkadaşlarımız var. Oysa çok iç içedir.
Öyle midir?
Tabii tabii.
Siz bir yerde demişsiniz ki sanatçının siyasete taraf ya da kefil olmasının tek sebebi çıkardır. Masum olanları vardır elbette ama istisnadır ve sağlam bir saflık barındırır. Sanatçının politik duruşu olmalıdır lakin ne iktidarla ne de siyasi muhalefetlerle el ele tutuşarak olmamalıdır demişsiniz. Buyurun.
Güzel soru.
Kendinizle mi çelişiyorsunuz? Neden buradasınız?
Ee, hayır, güzel soru. Ee, şimdi az önce söylediğimden bağımsız bir şey değil. Yani sanatçının yolculuğunda, toplumların uygarlığı inşasında da böyledir. Yani sanat ritüellerden hareket aldığını varsayarsak kademe kademe, elbette kendi irtifasını kaybetmemek zorundadır. Toplum, yani sanat toplum için e, midir e, yoksa sanat sanat için midir tartışmasını e, yumurta tavuk meselesi gibi bir kenara bırakırsak eğer, eğer sanat toplumla ilişkisini koparırsa kendi irtifasına halel getirmeden zaten başka ve çok bencil bir yoldadır, yanlış bir yoldadır. Yani heykelde, resimde kısmen bağımsız gibi görünebilir ama soyutladığı için, ama tiyatronun, sinemanın, dramanın e, politik bir duruşu olması içerik olarak onu zenginleştirir, topluma olan borcunu da yerine getirir. Aksi takdirde bu kadar kopuklukta fayda da yoktur üstelik. Yani soruya dönersek, şimdi bu bir siyaset merakı değil bendeki.
Değil mi?
Ben halimden memnundum. Yani sırça köşkte yaşamıyordum, bisikletime binerim. Öyle iki yılda üç yılda bir araba değiştirme heyecanlarıyla bu işi yapmadım. Denize meraklıyım, kırk yıldır bir tane yelkenlim var. Son işte iki taneden bir taneydi, yirmi beş yaşında Can onda büyüdü. Son derece maliyetsizdir. Ee, böyle küçük burjuva heyecanlarıyla hayata tutunmadım. Tutunanlarla sohbetlerimde duracağım yeri bildim.
İktidar ve muktedir karşısında muhakkak bir duruşu olmalıdır. Peki siyasetle el ele tutuşma meselesi e, ya da muhalifle el ele tutuşma meselesini biz geçtik. Orada değil Türkiye.
Nerede?
Türkiye hepimizin bildiği gibi artık başka bir yerde, neredeyse hayati referandumlarda. Yani hepimizin bildiği bir şey, kuvvetler ayrılığı kopmuş. Şu ya da bu saikle böyle bir tek adam iktidarına, onun etrafında artık o iktidarı kaybedersek e, memleketin hayrına değil diyen garip bir reflekse, anlaşılmaz bir reflekse, sanki ülkenin başkaca kıymetli evlatları yokmuş gibi, başkaca görev bekleyen ve daha iyi yapabilecekler yokmuş gibi bir kibre, bunu da geçtik. Toplumsal hayatı, hak ve özgürlükleri sıkıştıran bir döneme, yeni de değil, bir süredir. Özellikle on beş Temmuz sonrası. Belki anlaşılır bir sebeple başladı elbette. FETÖ, paralel çete vesaire. Hepimiz orada. Herkesin duruşu belli. Az sonra baş, başka ayrıntılar vereceğim. Kıyaslayarak bize de etki eden, bizi de içine çekmek isteyen davetlere biz nasıl uzak durduk da o davetlerin göbeğinde dolaşanlar şimdi nasıl böyle bize oraya karşı hasımlık anlatıyorlar. Bu çok şaşkınlık verici bir şey. Neyse uzatmayayım ama biz özetle muktedirle mutlaka sanatçının mesafesi. Çünkü muhalif olmak zorunda.
Öyle mi?
E, elbette.
Diyen peki şu an Türkiye'de bir sürü muhalif olmayan sanatçı da var. Onlar sanatçı değil mi?
E, onlar kendilerini aynayla ilişkiler. Şeye bakacaklar, icraatlara, yapılana, olan bitene. E, görmüyor muyuz mesela? Yani benimki bir kariyer arayışı değil ki, buna ihtiyaç yok ki. Ben tipin yarattığı, başkanın ve arkadaşlarımızın yarattığı, bazılarının ağrına giden o e, hak arayışlarında, o eylemlerde, o enerjiye ve onların da daha geniş kitlelere ulaşmasında bana düşen duyguyu ortaya koymak istedim. Hepsi bu. Arkadaşlar da bu konuda e, başlangıçta birazcık genç arkadaşlara destek verelim. Mağdurları öne çıkaralım. Biz onların omzunun yanında dururuz dedim ama onlar birlikte resmi önemsediler. Ben de bu ricalarını, isteklerini elbette sadece onların değil, eğer ihtiyacı varsa ülkenin de boşa düşürmemek için bunu yaptım. Benim siyaset merakım yok. Yani tekrar oraya dönersek, muhaliftir, uyarır, yaptığı işe politik iklimi dahil eder, hak ve özgürlükler dahil, ekonomik travmaları, sosyolojik travmaları kendine dert edinir, bunu muktedire hatırlatır, iktidara hatırlatır. Öyle sırça keşkin köşküne, odaya, kanepesine, koltuğuna çekilip şimdi biz sanat yapıyoruz, bu işler bizim değil demek çok yani saçma. Ha, muhalefetle el ele tutuşma.
Beni doğrudan adreslemek gerekirse orayı geçtik. Başka bir yerdeyiz biz artık ülkecek. Bunu da herkes biliyor. Yeniden açarız tabii. Daha da açarız ama herkes farkında ki bu bir bu bir siyaset e, merakı.
Siz biraz açsanız.
Siyasetle yeni, çok hayati olmayan alanları bir de biz birlikte dolduralım görevi değil bu. Bu başka bir şey yani. Bu bir sinerji ihtiyacı, bu bir toplumun gerçekten sıkışmış, e, çok ağır sınavlardan geçtiği birçok başlıkta. Birçok başlıkta. Ama ben mesela ana muhalefette çok merkezde e, yani şimdi bu yurtseverlik meselesini sık sık tartışmaya açıyorlar ittifaklar üzerinden. Yani çok komik buluyorum yani. Kimsenin elinde hiç kimsenin yurtseverliğini ölçecek bir alet, öyle de bir yürek yok. Geçelim o işleri. Ne olup bittiğini görüyoruz. Görüyoruz.
Kimdir yurtsever sizce?
E, yani kimdir yurtsever diye adres göstermek değil, seven eylemiyle, tavrıyla koyuyordur zaten. Yani iyi eğitim alır, koyar. Dertlenir, koyar. Hak arayışındadır, koyar. Ee, kendi konforuna çekilmemiştir, gitmemiştir, göç etmemiştir. Buradadır, mücadelededir. Tamamdır işte.
Peki şeyde yurtsever midir mesela?
Yurtseverdir yani.
Böyle bir tartışma da var. İktidarla muhalefetin çok farklı düşündüğü bir iki yurtsever tartışması. Çocuklar var. Bunlar iyi okullarda okuyorlar. E, Türkiye'de iyi eğitim alamadıklarını ya da aldıkları eğitimin karşılığı bir iş, kariyer yapamayacaklarını düşünüp yurt dışına gidiyorlar.
Doğru, doğru, doğru. Bu bir ihtiyaç.
Ve bunların arasında hekimler var.
Ay, suçlayamazsın tabii tabii.
Çok önemli hekimler.
Tabii tabii.
Bunlar yurtsever değil mi sizce?
Elbette yurtsever. Elbette yurtsever.
Bırakıp gidiyor olmalarına rağmen.
Hayır, o başka bir şey. Orayı tetikleyen nedenlere bakalım, onlara değil. Yani. Hmm. Giderlerse gitsinler diyor şimdi iktidar. Allah Allah. E onların çalışma koşullarını iyileştir. Sağlıkta şiddeti engelle. İnsanların anlıyoruz acılarıyla hesaplaşma anında kontrolü kaybetme meselesini. Ama bu vahşete dönüştü artık mesela. E bunu, bunu düzenleyelim. Ne demek yani giderlerse gitsinler? Şimdi şunu biliyoruz. Şu okumuş insanın ferasetine değil de cahilin ferasetine güveniyoruz refleksinin sonucu bu. Yani alt metni bildiğimiz için. Yani iktidarda olmanın, muktedir olmanın bilgiyle sınava girmek değil de onun dışında kalan alanlara hükmetmenin kolay olduğunu görünce siyaset orayı tercih ediyor. Bunu sözde akademisyenleri de söylüyor, mecliste birileri de söylüyor filan. Böyle bir ülke muasır medeniyet seviyesi nasıl ya? Adamı köle yaparlar yani. Nitekim örnekleri var. Yani evet, beka sorununu güya izafi biçimde çözdüğünü zanneder ya da beyan edersin. Onun nöbetini tuttuğunu sanırsın. Ama bir bakarsın ki o emperyal tavırın dizindesin. Nitekim görüyoruz örneklerini yani. Hayati konularda, dış politikalarda vesairede filan. Şimdi bu giden çocukların e, Üstelik de önemli bir kısmı arkadaşlarımızın burada tutunmak için çok çabaladığını biliyoruz biz. Şimdi sanat buraya cümle üretmesin mesela herhangi bir oyunda, herhangi bir parantezde ya da sanatçı herhangi bir söyleşisinde buraya değmesin mi yani? Biz, tekrar ediyorum, e, doğrudur, o, o kanaatim vardı ama artık Türkiye orada değil. Türkiye bambaşka bir sınavdan geçiyor. Net, net. Beni de siyasetin içine çeken bu sorumluluktur. Bunu zaten yıllar itibariyle hissediyordum. Söyleşilerimde zaman zaman kıvamında hakaret olmaz, küfür olmaz. Başkaca bir hasmane tavır olmaz. Biz bu ülkeyi seviyoruz kardeşim. Öyle büyüdük. Kimse bize bu sevgimizin, bu sevdamızın şu ya da bu ilişkiyle e, takasa çıkardığımızı iddia edemez. Bu yani delilik bu ya. Akıl tutulması. Yani o dönemde değiliz. O nedenle sözü e, bu seçim için revize ediyorum. Sonra da gençlere bırakır, çekilmemiz gereken yere geliriz.
Konu nasıl siyasete? Yani sizin siyasete girmeniz nasıl oldu? Yani bu konu nasıl size geldi?
Ya bunun birçok bileşeni olabilir. Bu sebebi zannetmiyorum tek bir örnekte e, aradı arkadaşlarımız ve böyle oldu. Bu yıllara sarih duruşların toplamıdır, duruşun toplamıdır. Duruştan kastım da hani çok şey oldu o duruş meselesi ama hani bir takım anlar vardır, bir takım olaylar vardır, bir takım söyleşiler vardır. Bir hayat hikayesi vardır işte otuz beş yıllık yaşamın içinde. Bunlar bir sanatçının yetenekle girdiği sınavın dışındaki sınavlar olabilir. Bu sınavlara biz sınav diye girmiyoruz. Bu refleks olarak zaten ortaya çıkar. Onların toplamıdır diye düşünüyorum. Hmm, yani teklifi kendi kendime yapmadığım için ya da ben kapı aşındırmadığım için, bakın şöyle de bir C V'm var demediğim için bu arkadaşlarımızın
Ee, Erkan Başkan Kültür Sanat Bürosu'nun e, çalışması neticesinde bu şeyin olgunlaştığı ve sonra size teklifin oradaki tavsiyeden sonra geldiğini söyledi.
e, o diğer partilerde ayrıştığını söylüyor çünkü Erkan Başkan haklı olarak. Çünkü orada çok demokratik teamüllerle hareket ediyorlar açıkçası. Yani o lider sultasının dışında işliyor. Çünkü e, tavrı o tipin. Öyle hayata da öyle katılacak. Yani bir sürü alanda öyle katılacak. Yani çevreye karşı sorumluluk da öyle katılacak. Bak çevreyle ilgili olağanüstü sınavlardan geçtik son on yıl. Yani derelerin e, kuruttuk, kuruttuk.
Geçemedik. Keşke, keşke geçebilseydik.
Yani zannediyoruz ki oraya enerji devşirmek için orayı kuruttuğumuzda o, o sudan ibaret. Yani bu büyük bir cehalet yani. Onun hocalarımız söylüyor, profesörler, hepimiz de biliyoruz. Onun o ekolojik sistem üzerinde bir sürü etkisi var. Onlarca dere. E, yerliler ayağa kalkıyor kimse. Yanında arkadaşlarımız var. Derdi olan var. Olmayan e, o kurusun. E, deniz öyle olsun. E, Kaz Dağları böyle olsun. Maden için orası böyle olsun. Şurası böyle olsun. E, devletin Yani bu hakikaten başkanın da sık sık dediği gibi arkadaşlarımızın artık soyguna dönüşen vahşi kapitalizm reflekslerini regüle etmesi gereken devlet, bırak regülasyonu, neredeyse bir sürü satış ve bir sürü şeyle, devir teslimle işbirliğine girince rant devşirmek için. Rant da memleketin kamu yararının rantı değil yani. Bak şimdi çadır satıyoruz, kan satıyoruz yani. Bitti işte siyasetle, muhalefetle el ele tutuşmamalı meselesi bitti. Ben eğer Kızılay'ın kan ve çadır sattığını görürsem durum değişmiştir artık. De facto. Herkes bunun farkında. O yüzden arkadaşlarımızdan da yani e, bu bir takım görece sahipler, hani güvenlik politikalarının ipoteği altında Türkiye. Yani o da palyatif olarak özellikle körükleniyor. El, elbette görevi olan arkadaşlarımız var. Burada bu ittifakın bileşenlerinde de bu görev var. Demokratik zemine çekmek istiyor insanlar. E bu hak değil mi ya? Ne olsun yani? Yani dolayısıyla silahtan, külahtan, dağdan, savaştan yana olduğumuz mu çıkar buradan yani? Bilakis kesmek istiyoruz. İnsanlar kesmek istiyor yani. Ben aynı duyguyla Ahmet'in yanına oturmuştum yirmi beş yıl önce. Oraya buraya selam çakmak için değil yani.
Ahmet Kaya'nın.
Millet sahneye çıktığında. E ben dışarıda çıkabilirdim, sahneye de çıkabilirdim. Seçenekler. Üçüncü seçenekte yanında oturup bu ülke böyle olmayacak demekti. Üstünden yirmi beş yıl geçti. E bir sürü insan özür diledi. Bağışlanmayı istedi. E ne oldu peki? Yani nerede hata yaptı Ahmet? Şimdi buradan bakanlar, canım o da zaten kavgadan yanaydı, silahtan yanaydı. Hayır efendim, öyle değil. Öyle değil yani. Barıştan yanaydı. Ama çarşı karışınca orada yani suyu bulandırıp balık avlayanlar bu iklimi seviyorlar. Benim yaşım bunu görmeye müsait. Artık gençler daha çok görüyor zaten.
Abi o gece çok enteresan, Erkan Başkan e, sizin hatta e, tip, tipe katılımınızı duyururken de oradan bir referansla duyurdu. E, o gece yani Ahmet Kaya'nın yaşadıklarını artık Türkiye'nin siyasi tarihine, daha sonra Türkiye'nin tarihine yazan o geceyi her birçok insan anlattı. Ama Ahmet Kaya'nın o gece yanında olan iki kişi vardı galiba, değil mi? Biri de siz.
Evet.
Ben sizden hiç dinlemedim.
Hayır, ben anlatmayı bir meziyet olarak görmedim. Vallahi görmedim. Öyle bir şey değil bu. Ya bu sadece vicdani ve ahlaki bir refleks de değil. Bu bir borçluluk, bilginin borcu bu aynı zamanda.
Nasıl oldu abi? Ya siz oraya nasıl oturdunuz mesela ve bütün o olaylar nasıl gelişti?
Ya bütün salon Ahmet'in o bildiğimiz beyanı üzerine çatal bıçak fırlatıp yuhlayıp taciz etmeye, linç etmeye başlayınca o kadar e, ya daha fazlasını da söyleyebilir.
Kürtçe ve Türkçe şarkılar söylemek istiyorum dedi, değil mi?
Evet, bunu söyledi. Yani işte kültürel kimliklerden nem vurabilir, hak ve özgürlükleri tanımlayabilir, bunu geriden konuşalım diyebilir. Sanatçılar bir araya gelip bunu konuşmalı diyebilir. O dönemin iklimi buna izin vermiyor. Belki evet bu süreçte bunlarla ilgili biraz yol alındı, şu oldu, bu oldu ama ya insanın ailesinde evladıyla ilişkide ya da kardeşiyle ilişkide bile belli bir yaştan sonra yani insanlara başka bir şey söylüyorum tabii, kıyas için değil, yanlış anlaşılmasın. Yani onun hayatını kurmak, dilini, ifadesini, sen şimdi istediğimde otur, istediğimde kalk, istediğimde konuş, istediğimde sus filan diyebiliyor muyuz? İşte hak ve özgürlük böyle bir şey yani. Ya efendim devlet başka bir şeydir diyor arkadaşlar. Abilerimiz, tanıdıklar da var içinde. Kardeşim, devlet insanla var. Halkla var. Halk varsa devlet var. Devlet ondan soyutlanmış bir şey değil. Ve sevdikçe kutsal. İnsanların tamamına yakını o devlete karşı elbette. Elbette. Yani olağanüstü koşullarda o sevgi sınava girer mi? Şöyle girer. O kurumlar sevimsiz, hoyrat, acımasız, hak ve özgürlükleri e, umursamayan, e, insanların barınmasını, eğitimini, sağlığını, yolunu, suyunu, elektriğini artık başkalarına peşkeş çekmiş hale gelirse ve insanların yaşam alanı fena halde daralırsa her şeyi sual edebilir. Kim iyileştirecek burayı? Evet, devletin organları. Yani bürokrasinin orada görevleri var. Siyasetçinin orada görevleri var. Halkın şüphesiz görevleri var, edimleri var. E şimdi oradayız. Oradayız yani. O yüzden başka bir süreci. E bak tamam bizim görevimiz doldu diye gidilmiyor yani. Sebep güvenlik politikaları. Güvenlik politikaları kırk yıldır böyle gidiyor. Başka bir şey inşa etmek zorundayız. Barış'ın dilini niye bu kadar hakir görüyor ki insanlar? Yani bir sürü manidar soru önergelerinin mecliste mesela insan haysiyetini doğrudan zedeleyecek. Araştırılsa o tamamlanacak. İnsanların e, o sonuca göre görevimizi yaptık, soruşturduk, sonucu da bu, raporu da bu diyebileceği bir şey. Aksi takdirde yani engellendiğinde de haysiyeti sınava sokan onlarca önerge reddediliyor. Orada vatan hainliği yok mu o zaman mesela? Tek tek açalım şimdi. Neler var içinde? Neler var içinde? Madencinin derdi var, oradaki hoyrat çalışma koşulları var, oraya başka tür tanımlamalar var. O insanların aş, iş, ekmekle sınava girmiş çaresizliği üzerine inşa edilen zulüm var.
Bunu bağışlayacağız. Böyle onlarca şeyi bağışlayacağız. Marketlerde bebek mamalarına kilit takılacak. Buradan hayıflanmayacağız. İnsanlar aşık olacak, evlenecekler. Gencecik çocuklar. Anne baba olmak isteyecekler. Yuva parasını düşünecekler. Yuva yahu. Eğitim parasını düşünecekler.
Ee, biraz önce söyledim tabii, konudan konuya geçiyoruz. O geceyi bir anlatır mısınız siz? Ben çok merak ediyorum. Sizin ağzınızdan çok dinlemek istiyorum. Ahmet Kaya'nın linç edildiği o gece e, Ahmet Kaya'nın yanında olan iki kişiden bir tanesisiniz siz. Herkes karşı tarafa geçip kimileri çatal bıçak fırlatıp kimileri sahneye çıkıp marşlar söyleyip e, Ahmet Kaya'yı kovmaya, üstüne yürümeye giderken yanında olan iki kişiden bir tanesisiniz siz. Sizin tarafta o işler nasıl gözüküyor? Türkiye hiç dinlemedi. O yüzden ısrar ediyorum onu anlatın diye.
Yok şöyle çok anlatıldı, konuşuldu filan ama bu evet yarım kaldı şeyde Gülten Hanım yıllar sonra e, adımı anmış ve şey demiş, yani çok mutlu etti bizi. Ben bu kadar kirlenmiş bir zamanda, zeminde yaptığımı meziyet olarak konuşmayı bile zul kabul ettim o zamanda. Savaş Ay rahmetli şey yaptı. Ya gel konuşalım. Bir iki Gülten Hanım açtıktan sonra. Abi kusura bakma dedim. Ben hani eleştirmek için konuşurum. Ama içinde şey çıkıyor. O yüzden çok da uzatmaktan yana değilim. Ama içinde ha onlar yapmadı biz. Öyle değil ki o. Orada büyük bir ayıp var. Yani yapılan şey ye iltifata gerek yok. Bakmamız gereken, odaklanmamız gereken o ayıp. Hepsi özür diledi. Çünkü
Siz o an yanına oturmayı kararını nasıl verdiniz? O an nasıl oldu?
hemen Arzum'a dedim ki o da anlamaya çalışıyor. İkimiz vardık. Tören işte malum doksan dokuz. O yılların iklimi. Bana biraz izin ver dedim. O da şaşkın tabii salonda olan bitenden filan. Ee, masada bir iki kişi daha vardı. Onlara da biraz emanet ederek. Ve gidip birkaç cümle söyleyip onun o taciz, o linç karşısındaki umuduna bir yerden işte şimdi olduğu gibi yani. Farklı değil yani yirmi beş yıl sonra e, böyle bir zamanda gerçekten insanların çok yorgun düştüğü ve çoktan bu işlerin düzelmesi gereken sürece girmeyip bugünlere kalmış olmamız ve hala muktedir o olmazsa biz yanarız gibi, yani böyle bir akıl almaz bir şeyle bir sürü sorun büyümüşken ve çözülemiyorken deprem, Yumuşak karınları işte. Ben mesela fırsat olsa o bir şey vardı okudum. Öyle bir alınmışlar ki. Yoksa ben iş kaybını işçilerimiz için, başka insanlar için dertlenirim. Sendikalarda onun için önemlidir. Ama ben sanatı üretirken, tüketirken her neyse, yani mutfağında ya da önünde herhangi bir beyanım ya da eylemim dolayısıyla hakkı olmasa da kamu kurumunu kendi bahçesi gibi kullanıp bize güya ceza verdin ya da tehdit, ceza değil tabii, tehdit hani silsek filan. Ben bunu iş kaybı görmem ya, bu benim beyanımdır. Geçici de olsa bedelini öderim. Hiç sızlanmaya gerek yok. O yüzden Oyuncular Sendikası'ndan da rica ettim ben. Beni böyle bir iş kaybı gibi aman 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 dedim yani.
Onu soracağım size. Şu şeye geri dönelim. Eşinizden izin isteyip yanına gittiniz Ahmet Kaya'nın.
E, yani oturduk, konuştuk, sarıldık.
Kimse yok yanında değil mi o anda?
E yok işte Savaş ayakta, evet.
Masada tek başına oturuyor.
E, Gülten Hanım vardı. Bir iki personel, çocuklar, garson vesaire filan.
Ne söylediniz?
Ya o sanatçı arkadaşlarının yanında ya. Ya oraya şeyle mi girsin yani? Ee, neyse asistanı, şoförü, şusu busu ya da onu koruyacak birileri filan.
Ne söylediniz abi?
Ee, bu ülke bu salon duygusunu ne sana ne bana ne de insanına yaşatmayacak. Biz buradan başka tür çıkmak zorundayız. Bunların hiçbirini ciddiye sakın alma, içerlenme mealinde şeyler söyledim. Ne söyleyebilirim?
O ne dedi?
Ne söyleyebilirim? Gözleri doldu, sarıldı. Sarıldı. Evet dedi. Yani onun o beyanında, Ahmet Arif'in şiirlerinde de, Atilla'nın şiirlerinde de şarkılaştırırken ortaya koyduğu o tavır var. Yani Ahmet'i Ahmet yapan özellik o. Kaldı ki diyebilir insan. Yani tabii tabii hepsinde oradaydı.
O çatal atma sahnesi olduğunda orada mıydınız siz? Size de geldi mi? Yani siz gördünüz mü?
Ya yok yani hani bize gelmedi de yani bir densizlikler oldu tabii. Yani ortada yüzlerce çatal bıçak fırladı fırlamadığının şeyi tutulmadı ama yani psikolojik olarak atmosfer başlı başına linç zaten yani. Yakışık alır mı?
Sonra o sahneye çıkma hikayesi var.
Evet.
Sizin peki o anda Ahmet Kaya'nın yanında yer almanız size karşı da bir tavır alınmasına sebep oldu mu o gün?
Ya elbette oluyor. Bunlar bilinince aynı şey gibi işte. Şimdi biz ittifakta e, e, yani ben şuradan tekrar edeyim. Ben siyasete girmeye niyetli değildim. Siyasetle ilgili doğrudan organik bir bağ kurmaya da niyetli değildim. Bu teklif merkez partilerden gelseydi, merkez soldan da e, arkadaşlarımız daha radikal gidiyor demiyorum. Başkan çok güzel bir daha geniş topluluklara değebilecek ama hassasiyetleri de koruyabilecek bir yol haritası çizmiş arkadaşlar zaten. Onu büyük bir umutla ben de takip ettim.
Biz bu buluşmadan önce.
Size şimdi burayı soracağım da reklama gitmeden şunu bitirelim. Ee, o geceyle ilgili dönüp baktığınızda üstünden geçti kaç sene, doksan dokuz bugün iki bin yirmi üç yılındayız. Dönüp baktığınızda Türkiye doğru bir öz eleştiri verdi mi?
yirmi beş yıl işte kabaca demek.
Yani
Ya bir dönem buralar e, konuşuldu, konuş tabii tabii konuşuldu, konuş, konuşuldu tabii tabii.
evet, hatalılar özür diledi, herkes pişman oldu. Bunu diyor musunuz yoksa bir yandan da iklim biraz buraya geldi de o yüzden mecburen mi?
E, yaşan yok yok yaşandı. Zamanın da ruhu var tabii. E, orada hak arayışlarının ve oradaki e, başkaca gelişmelerin de etkisi var. E, temsiliyetlerin de e, fanatiklerin birbirine başka tür, yani reddedenlerin başka tür şeyleri oluştu belki. E, ama bir emek e, harcandı. Yani öyle kalmadı, öyle donmadı, donmadı.
Hmm. Daha sonra hiç konuştunuz mu Ahmet Kaya ile siz?
Yok sonrası gitmişti zaten, konuşamadık.
Şimdi hatırladığınızda ne hissediyorsunuz o geceyi?
Ya büyük bir ayıp olarak benim hafızamda var. Yani insanın kursağında kalıyor. Yani bunlar gerçekten bunlar olacak şeyler değil. Hele o tür salonlarda. Yani belki sokakta mokakta bir kontrolsüzlük bir şey filan yaşıyoruz. Maçlarda orada burada insanlar hani ama e, ya duyguyu üreten ve duyguyu tüketen bir salon buraya evriliyorsa biz neyi konuşacağız ya?
Sizce bugün olsa aynı durum Türkiye'de nasıl bir salon olur?
Yok artık bu bilgi e, biraz daha revize etmiştir. Yani biraz daha hassasiyeti artmıştır duygularını diye e, inanıyorum, inanmak istiyorum. Yani e, her şeye rağmen e, bazı gelişmeler var. E, o spesifik olarak öteki yaratmak, hak ve özgürlüklerin meselesini, e, kültürel kimlikleri ya da <clears throat> etnisite üzerinden oluşan ifadeyi e, bir şeyin içine hapsetmek konusunda da insanlar yavaş yavaş zamanın ruhunda bir arada yaşayarak bunun bir e, gerçi kötü örnekler yaşanıyor tabii sağda solda filan ama oradaki provokatif tavırları da doğru deşifre etmek lazım. Yani şimdi Putin Rusya'sıyla Zelenski Ukrayna'sı ders gibi hepimizin hayatında yani. Orası o kadar güzel yönetilirdi ki lider, demokratik liderlerin halklarına karşı sorumluluğuyla buyur tablo bu. Büyük bir acı bence.